Abi ablayla oynuyor musunuz? He? Sen neredesin lan kaç gündür? He? İki tanesi yoktu burada. Biri işte gelmiş. 10 gündür yoklar. Gel. Gel bakayım, ne güzel kulakları var var ya. Gel. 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 Toparlayacağız inşallah. 6 olacaktı. Gel. Şşt, tamam. Fazla var mı? Biri yok. Şşt. Gel. 2, 4, 5. Şşt. Bu o mu yok? Yok, bilmiyorum ki. O benden bu kadar korkmazdı ama aynısı. Gel. O benden korkmazdı. Bu korkuyor, bu yabancı. Ha, bu yabancı. Yabancı, o dişiydi, bu erkek. Bu yeni gelmiş. Buna benzer bir yavrumuz var. Burada yavruluktan büyüme. O kesinlikle böyle kaçmazdı. Ama aynı renk, ağız, yüz, burun. Hatırlayan var mı bilmiyorum. Küçüklükten kaldıydı burada. 10 gündür yok. Bak bu kaçmaz, mümkün değil. Bak bu yabancı.
Yabancı o. Heh, ne oldu? Heh. Bak bu kaçmaz. O kaçmazdı, bu o değil. Ama renk şey, o dişiydi. Bu erkek. O 10 gündür yok arkadaşlar. 4 taneydi burada. Bir beyaz anne gibi olan yok. Bir de o yok. Bak o mümkün değil gelir. Şey derdi. Sevdirirdi kendini. Bunların da biri yok. Hı. Altıydı zannedersem, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi Aksaray Gürpınar'a gideceğiz arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 saat sonra oradayız inşallah. Allah'ım izin verirse. O yavruyu da alıp büyük ihtimal Kayseri'ye. Şimdi ağzının durumunu bilmiyoruz. Ağzında yara varmış. Bir şey yediği zaman kanıyormuş. Bu yeni. Çok akıllı ya. Çok asil bir yavru ya. Şimdi sen de yiyeceksin, gel. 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 Onları sıkıştırma. Gel. Gel. Bak o kaçmazdı. Bir arka tarafa bir dolanıp bakayım. Gel gel gel.
Gel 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 gel. O da aç. Gel gel. Bak kaçıyor benden. Tanımıyor beni. Ne kadar da güzeller. Ha. Yaş mamalarını seçin ha. Hasta olur bir tarafa yatar diye bakıyorum da arkadaşlar. Annelerini en çok merak ediyordu bunları. Vallahi buldum. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Gel bakayım. Gel. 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 Korkutmayın. Gel. Nereye gidiyorsun? Gel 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 gel. Gel. Hadi bakalım.